Arkadaşlar selamlar. Bugün size kask telefon tutacağı hakkında bilgi vermek istiyorum. Dün Instagram'da canlı yayın yapmıştım ve sürüş halindeyken canlı yayın yapmıştım ve birçok insanın ilgisini çeken bu kask aparatını sizlerle paylaşmak istedim. Bu aparatı montajını yapmak o kadar basit ki şurada görmüş olduğunuz halatları buradan geçirdiğinizde bu halatın tam arka tarafında da kilitleri mevcut. O kilitlerin içerisine geçirip direkt kilitlediğinizde bunun buradan oynaması, çıkması mümkün değil. Eğer ki kameranın ayaklığı, yani şu koymuş olduğunuz aparatın şekli bu şekilde ise telefonunuzu düz olarak koyabiliyorsunuz. Yani bu şekilde koyabiliyorsunuz. Eğer bu şekilde çevirirseniz de telefonunuzu yan olarak takabiliyorsunuz. Vlog çekecek olan arkadaşlarımız için ve şu an hiçbir şekilde olur ya insanız hepimiz, elinde bütçesi olmayan arkadaşlarımız için cep telefonlarını kullanarak güzel vloglar çekebilirler. Peki çekim esnasında nasıl bir kaliteye sahip, neler yapabiliyor, titreşimler mevcut mu? Hep beraber izleyelim, görelim. Ben sizler için hem dik olarak hem de yan olarak videolar çektim. Buyurun beraber izleyelim. İyi seyirler diliyorum.
Gördüğünüz gibi yan pozisyonda, yani böyle tam vlog tadında videolar çekebilirsiniz ve kalitesi, titreşimi gerçekten mükemmel. Titreşim yok desem yeridir yani. Çünkü tamamen kafanızda bağlı olan bir aparat ve aparat sayesinde de istediğiniz şekilde kafanızı sağa sola çevirebiliyorsunuz, istediğiniz hareketi yapabiliyorsunuz. Size engel teşkil edebilecek hiçbir şey yok. Şu an ben sizlerle beraber daha yeni yeni ürüne alışmaya çalıştığım için maalesef birazcık aşağıya doğru aparatı indirmişim. Ama olsun, sorun değil, çok da bir problem değil. Yani bu aparatın ayarı var. İstediğiniz şekilde yukarıya aşağıya kaldırabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde kullanımı mevcut. Gördüğünüz gibi ben motosiklet üstündeyken çok rahat bir şekilde hareket edebiliyorum. Kafamda herhangi bir şeyin olması beni etki etmiyor. Beni rahatsız etmiyor. Dik oturuş pozisyonumda gördüğünüz gibi hiçbir problem yaşamıyorum. Gayet keyifli bir kullanımı var. Gayet keyifli bir şekilde de sürüş gerçekleştirilebiliyor. Tabii bunu kullanan arkadaşlarımızın gerçekten şuna çok dikkat etmesi lazım. Yani benim kaskımda böyle bir aparat mevcut deyip bu tedirginlikle yolda sürüş gerçekleştirirse Allah korusun trafikten kopar, sürüşten kopar. Sürüşten koparsa da güvensiz olaylar yaşayabilir. O yüzden biraz dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü herkes için kullanılabilecek bir alet olduğunu düşünmüyorum. Yani bu ürünü kullanmak için biraz dikkat gerekiyor. Daha doğrusu tedirgin olmamak gerekiyor. Tedirginlik söz konusu olursa bu motosiklet kullanırken maalesef trafikte olumsuz kazalar yaşayabilirsiniz. Ama haricinde gördüğünüz gibi işte gaz açıp kapatıyorum, duruyorum, ayağa kalkıyorum, dik oturuyorum vesaire. Bunların hiçbirinde herhangi bir problem yaşamıyorum.
Araba geliyor mu diye baktım.
Henüz gelmiyor kanka.
Yani. <laughs> İyi vallahi, ne yapayım?
Ne yapıyorsun yavrum? Keyfin nasıl?
Keyifleri iyi. Bomba gibi.
Yaramaz bir şey yok. Her şey yolunda.
Ya işte dükkanı alacağım da.
Oğlum bu kadar yakışıklı tüpçü olur mu lan?
Ha?
Bu kadar yakışıklı tüpçü sucu olur mu?
Bilmiyorum artık ya.
Ha, yapma kanka, gözünü seveyim yani.
Olur ya, niye olmasın?
İyi abim, sen nasılsın?
İyi, yeni tutacak, hayırlı olsun.
Motosikletin üstünde ne kadar başınızı çevirirseniz çevirin, nereye hareket ederseniz edin, asla hiçbir şekilde bir titreşime maruz kalmıyor. Bu da işin en güzel taraflarından bir tanesi. Yani ve alanı o kadar iyi görüyor, o kadar güzel çekiyor ki telefonda titremediği için zaten daha kaliteli bir çekime sahip oluyor. Ondan dolayı benim gerçekten çok hoşuma gitti. Yani çok hoş bir sistem olmuş ciddi anlamda. Efendim?
Ne kadar olacak?
Fullleyelim abi.
150.
Full.
Ha, full ol.
Dolduralım. Pompacı abiyle anlaştıktan sonra artık yolumuza devam edebiliriz. Şimdi burada şöyle de bir gerçek var arkadaşlar. Hızınız 130-140 bantlarına falan geldiği zaman da asla telefonda bir titreme gerçekleşmiyor. Çünkü rüzgar direkt telefonun üstüne doğru çarptığı için arkasında da yani telefonun diğer tarafında da destek olduğundan dolayı sizi yani telefonu çok sıkı sıkıya tutuyor. Ve görüntü kalitesinde herhangi bir değişiklik gerçekleşmiyor ve kafanızı sağa sola çevirebiliyorsunuz. Cihaz çok mu kaliteli ya da çok mu güvenli diye soracak olursanız cihaz kaliteli ama güvenli kısmı şu şekilde. Bazen bu tarz aparatlar takan arkadaşlar maalesef kendilerini oraya çok adapte ediyorlar. Trafikten kopuyorlar. O yüzden herkes için çok yararlı olmayabilir. Arkadaşlar işin özü kısası şu ki görmüş olduğunuz gibi bu aparat gerçekten çok işe yarıyor. Motocapbaz'a da çok teşekkür ediyorum. Benim gerçekten hoşuma gitti ve sık sık kullanabileceğimi de düşünüyorum. Kullanacağım ya. Ben yaparım bu işi. Görüşmek üzere.